Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar için e, tavuk yemeği yapacağım. Tavuklu, patatesli e, sulu yemek yapacağım sizlere. Hemen şöyle e, tenceremi, malzemelerimi saymadan önce şöyle yarım tavuğum vardı benim. E, onu ben şöyle doğradım. Hemen şöyle göstermek istiyorum içine. Şöyle doğradım, yıkadım. E, hemen altını açacağım tenceremin. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra bir iki taşım kaynadıktan sonra soğanını, domatesini, biberini, yağını ilave edeceğim. Sizlere aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Evet, ocağımın altını açtım. Hemen şöyle tenceremin ağzını kapatacağım. Kaynamaya, suyunu çekmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğum pişti. Ee, daha doğrusu pişmek üzere, suyunu çekti. Ben hemen yağını, soğanını şu an ilave edeceğim. Şöyle kapağını açacağım. Şöyle yağımı e, yine ölçü kullanmadan, sizler isterseniz ölçü kullanabilirsiniz. Şöyle göz kararıyla ben yağ e, dökeceğim tavuk parçalarımın içine. Evet. Sizlere bugün patatesli, tavuklu, sulu e, yemek yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir adet kuru soğanım var. İnce ince doğradım. Onu da hemen döktüğüm yağ ve tavuk parçalarımın e, üzerine koydum. Onu şu an soğanla etimin kavrulmasını bekleyeceğim. Onun hemen akabinde e, domates sosum var benim. E, yazın yapmış olduğum domates sosumu ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımı da koydum. Hemen şimdi yazın yapmış olduğum, şöyle sizlere göstereyim. Domates sosum var. Onu da ben e, tavuklu patatesli yemeğimin içine ben şöyle bismillah ilave ettim. Hemen ağzını kapatayım. E, ve dolaba koyduğum benim e, yazın atmış olduğum pul biberlerim var. Sizler isterseniz de e, pazardan, evde yoksa pazardan alabilirsiniz. E, sivri biber iki adet veya üç adet sivri biber e, kullanabilirsiniz. Ben hemen onu da ilave edeceğim tencereme. Evet, şöyle onu da ben hemen ilave ettim. Şöyle karıştıracağım. Bir iki e, dakika şu şekil e, suyunu çektikten sonra hemen e, baharatını ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yazın hazırlamış olduğum domates sosumu, e, yazın dolaba attığım kıl biberlerim vardı. Onları ben kullandım. E, tencerem içine koydum. Sizler isterseniz sivri biber e, ve evde domatesli doğrayıp bu yemeğin içine e, koyabilirsiniz. Her şekilde de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi salçasını ve baharatını ben ilave edeceğim. Şöyle çok muhteşem görüntüsü ve kokusu var. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme ben biber salçası şöyle e, ortasına koyacağım. Ben dağıtmayacağım çünkü kendisi e, kaynadıkça e, dağıtacak kendini.
Şöyle salçamı karıştırmayacağım ben arkadaşlar. Hemen şöyle e, tuzum var. Tuzumu ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar ben tuz ilave ettim. Hatta biraz daha edeceğim. Çünkü patates e, yemeği tuzunu kendine bayağı bir e, çekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle e, kırmızı e, pul biberim var. Kırmızı pul biberimi de ben şöyle iki kaşık kadar atacağım. Biraz acı olmasını istiyorum çünkü. Hemen şöyle e, toz biberim var. Kırmızı toz biberim var. Çok az bir şey de böyle bir e, tatlı kaşığı kadar değil, çay kaşığı kadar da toz biberimi ilave ettim. Çok az bir şey de e, kimyon ilave edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yemeğimi kaynamaya bırakacağım. Patateslerini de ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da ben kimyonumu ilave ettim. Patatesli, etli, sulu yemeğimin içine. E, gerçekten de çok güzel, çok lezzetli bir yemek. İsterseniz yanına pilav, isterseniz yanına bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna bile yapabilirsiniz. Benim pilavım vardı. Ben e, yapmadım. Salçasını da atmayacağım arkadaşlar. Hemen şu şekilde bırakacağım. Şöyle yıkamış, doğramış olduğum patatesim var. Onu da ben hemen ilave edeceğim tenceremin içine. Salçamı dağıtmadım çünkü e, salçam alttan kaynadıkça e, kendi kendini dağıtacaktır. E, çok koyu, çok güzel bir renk alacaktır o zaman. Şöyle doğramış olduğum patateslerimi de ben şöyle üzerine koyacağım. Karıştırmıyorum hiçbir şekilde. Patateslerim üstte, etim altta. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir lezzet. Ee, patatesli, etli, sulu yemek. Yanına bir cacık da yapabilirsiniz. Evet, bu böyle şimdi e, kaynadıkça çekecek geriye kendine, şöyle inmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdilik yemeğimin ağzını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Ara ara sizlere gösterip e, sunumumu, servisimi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şu an serviste yemeği hazır. Hemen şöyle kapağını açıp sizlere e, göstermek istiyorum. E, tavuklu, patatesli sulu yemeğim. E, ben yanına çok da güzel bir salata yaptım. Pilavım zaten vardı. Sizler de isterseniz yanına bulgur, pirinç, e, makarna, hangisini isterseniz yanına bir cacık, e, isterseniz e, yapabilirsiniz. E, hemen ben servisine başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, tavuklu patatesli yemeğimin son hali, yanına da şöyle güzel sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir salata yaptım. Ee, sizler de yapabilirsiniz. Ee, yanına herhangi bir şey de yapabilirsiniz. Yemeğim e, olmuştur. Şu an yemeği hazır. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Bu güzel e, yemeklerimden, videolarımdan faydalanmak için sizler de bildirim Bildirimlerinizi açabilirsiniz. E, orada zil tuşu var, ona basıp bildirimlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. E, muhakkak ki kanalıma abone olup güzel, birbirinden lezzetli yemeklerimi sizler de yapıp tatmalısınız. E, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.